Millet ruhu. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayıra. Arkadan kefenini, gömleğini soydular. Aman kalkar deyip üstüne taşlar koydular. Bir yiğit vardı, gömdüler şu karşı bayıra. Yiğidim hele anlatıver olup biteni. Hem dertli, yapan dertli oturup ağlayalım. Ağlayıp sinelerimizi dağlayalım. Yiğidim, hele anlatıver olup biteni. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Yıllar var ki hep hayalinle oynaşıyorum. Kalkıp geleceğim ümidiyle yaşıyorum. Ses ver yiğidim, yoksa beni duymuyor musun? Sırtında ardan bir gömlek, yılların vebali. Ümitle ışıldayan gönlüm seni bekliyor. Kah göklerde uçup kah yerlerde emekliyor. Sırtında ardan bir gömlek, yılların vebali. Her taraf, her tarafta harabe eller, baykuşlara bayram. Köprüler bir bir yıkılmış ve yollar yolcusuz. Gelip uğrayanı kalmamış çeşmeler susuz. Her taraf harabeller, baykuşlara bayram. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tarihi yağmaladı bir düzine talihsiz. Değerler alt üst oldu, mukaddesler sahipsiz. İradelerde çatırtı, ruhlarda müthiş şok. Tıpkı rüyalarda olduğu gibi dirilgen, beyaz atın üzerinde bir sabah erken, gözlerim kapalı, ruhumda seni süzerken, tıpkı rüyalarda olduğu gibi dirilgen, dirilgen, dirilgen.